Konuşuyorsunuz.
Öyle söyleyeyim.
Tamam da şimdi bizim çakma hesabımızı açar adam söyler yani.
Ben şey yapacağım ben. Dantelli.
Evet.
Dantelli arabaya hazırla gidiyoruz kardeş. Ben Fadıl Bey'le de konuşmaya geçeceğim. Metin Bey'le de görüşeceğim.
Abi elini kaldırdığında vuruyorum.
Benim malikanemde tek başıma geçeceğim. Hani izin olursa tamam mı? Cana telefon edeceğim. Senin yanına gitmem.
Abi bize
Tamam bey.
Ondan sonra haberci olur o zaman.
dantellik
Beyefendi
Tamam mı?
Aynen abi.
şimdi benim söyleyeceğim olay şu.
Hadi görüşmek üzere kardeş. Hadi eyvallah.
Tamam hadi görüşürüz.
Abi elini kaldırdığında vuruyorum.
Dantelli ya.
Vurayım mı?
Abi çıkışta vuralım.
Takip alıyoruz abi.
Abi sıkayım ikisinin kafasına da şimdi.
Şu arabalara... Ama motelde hocam. Adam çağıracak seni.
Abi
Abi hayır hayır şey racon kesti ya.
racon kesti abi sana mafya babası.
Tamam sıkalım o zaman, sık. Sıkın lan.
Evet.
Vurdum abi.
Dur abi. Etek giydirecekmiş ha.
Ver bak.
Bu kim? Arabada bizden olan var mı? Bir şey yok, bir şey yok. Bazılarına etek giydirdik de.
Uzaklaşın uzaklaşın.
Baronu mu öldürdün?
Abi lafımı da attım.
Aha baronu öldürdük.
Çok rahatladım.
Oha.
Abi arkadan uzaklaşın arkaya otoparka gel, yukarı otoparka gel Fatih abi.
Tamam çıkıyoruz abi, çıkarım.
Aynen gel, helikopter var Fatih gel.
Aynen. İndiriyorum.
Kardeşmiş ha. Al sana kar.
Keko tipleri niye alıyorlar server'a ya?
Abi yukarı otoparka gelin.
Allah ya.
Bu ne lan, baga girdim. Geldim.
Keko.
Şimdi böyle sıkarsak rol dışı olmuyor mu? Şey olmuyor mu?
Hayır abi ya adam.
Abi sana racon kesti ya.
Abi.
Mafya.